Sanal mecradan herkese merhaba. Vaka sayısı 20 bine geçti. Yasaklar gelecek mi? Bildiğiniz gibi 1 Mart'tan itibaren yerinde karar dönemi başlamıştı. İller kategorilere ayrıldı ve kısıtlamalar bu kategorilere göre düzenlendi. Son kabine toplantısında vaka sayılarındaki artış değerlendirilse de risk gruplarında bir değişikliğe gidilmedi. Son açıklanan veriler kritik eşik olan 20 binin de aşıldığını gösteriyor. 18 Mart 2021 tarihi itibariyle verilere bakacak olursak 184 bin test yapılmış arkadaşlar bugün ve 20 bin vaka tespit edilmiş, 20.049. Tabi test sayısında ciddi bir artış var. 120 binlere kadar düşmüştü. Şu anda 184 bine tekrar çıkmış. Bu hastanelere başvuruların arttığını gösteriyor aslında. Hasta sayısında ciddi bir artış var. 600'lere kadar düşmüştü. Şu anda 902. Vefat sayısında yine artış var. 60'lara düşmüştü. 81. Yine iyileşen sayısı da 18.000 civarında. Burada önemli olan kıstas, kısıtlamaları belirleyecek olan kıstaslardan bir tanesi ağır hasta sayısı. Hastanelerin yükünü ağırlaştıran bir parametre. Çünkü ventilatör ya da yoğun bakıma ihtiyaç duyan hastaların yer aldığı kategori ağır hasta sayısı 1503. Burada 1150'lere kadar bir gerileme olmuştu. Tekrar 1500 sayılara ulaştı. Kısıtlamalar tekrar gelir mi? Öncelikle yerinde karar dönemi kapsamında il ilçe kısıtlamaları, zaten valilikler gerekli kararları alıyor il ve ilçe kapsamında. Ülke çapında risk grupları yeniden değerlendirilecek. Önümüzdeki hafta değil ondan sonraki hafta kabine toplantısında bu durumlar tekrar ele alınacak. Gelişmelerden haberdar olmak için sanal mecrayı takip edip bildirimleri açabilirsiniz.